Merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar. Hepiniz Fiziğin Frekansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle doğadaki temel kuvvetler konusunu işleyeceğiz. Hazırsan hadi gel hemen başlayalım. Evet, şimdi doğadaki temel kuvvetlerimizden e, başlamadan önce kuvvet ne demektir? Onunla ilgili bir tanım yapalım istersen. Kuvvet ne demektir? Şimdi bir cisme uygulandığı zaman kuvvet üzerinde şekil değişikliği yapabilir, yönünü değiştirebilir, duran bir cismi harekete geçirir, hareketli bir cismi ne yapabilir? Durdurabilir. Bu gibi etkileri olan terimimiz neymiş? Kuvvetmiş. Kuvvetlerden bazıları temas gerektirirken bazıları temas gerektirmez. Mesela sen bir e, arabayı iteklerken, hareket ettirirken muhakkak ona dokunman gerekiyor, temas ettirmen gerekiyor. Ama bazı kuvvetler var ki mesela bir cismi serbest bıraktığın zaman yukarıdan aşağı doğru düşüyor. Bunun için temas gerekmiyor. Bizim doğadaki temel kuvvetlerimizden de hiçbirine temas etmemize gerek yok. Yani temas gerektirmeyen bir kuvvettir doğadaki temel kuvvetler. Peki doğadaki temel kuvvetlerimiz bizim nelerdir? Dört tane temel kuvvetimiz var doğada. Bunlar güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekim kuvveti olmak üzere dörde ayrılıyor. Şimdi bunlardan birincisi ilk olarak güçlü nükleer kuvveti tanımlayalım. Atom çekirdeğinin içerisinde protonlar ve nötronlar var. Bu protonlar ve nötronların dağılmadan bir arada durmasını sağlayan kuvvete biz ne diyoruz? Güçlü nükleer kuvvet adını veriyoruz. Hemen burada yazan tanımımızı da bir okuyalım, altını çizelim. Güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğindeki proton ve nötronların bir arada kalmasını sağlar. Etki mesafesi atom çekirdeği ile sınırlıdır ve en güçlü kuvvettir. O halde senin bilmen gereken atom çekirdeği mini minnacık değil mi? Göremeyeceğimiz kadar küçük. Bazen diyoruz atom boyutlarında diyoruz. Yani mikro boyutlarda olduğu için etki mesafesi çok küçüktür diyeceksin. Ve kuvvetlerin en büyüğüdür. Bu yüzden atom bombası falan e, çok büyük tahribat veriyor, zarar veriyor. İkinci olarak da elektromanyetik kuvvetimiz. Elektromanyetik kuvvet elektrik yüklerinin birbirini itmesi, çekmesi gibi olaylardan kaynaklanan kuvvetimizdir. Şimdi hemen bunları bir açıklayalım.
Elektrik yüklerinin birbirlerine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetleri, mıknatısların diğer manyetik özelliğe sahip maddelere uyguladığı itme çekme kuvvetleri, elektromanyetik kuvvetler sınıfına girer. Elektromanyetik kuvvetin etki mesafesi sonsuz olduğu kabul edilmektedir. Yani sonsuz menzilde bir kuvvettir elektromanyetik kuvvet. Gelelim zayıf nükleer kuvvet. Bazı çekirdekler gençler zamanla bozunur. Yani atom çekirdeği yapısı bozunur. Biz bunlara radyoaktif çekirdekler adını veriyoruz. İşte bu radyoaktif çekirdeklerin bozulmasını sağlayan kuvvete zayıf nükleer kuvvet adını veriyorum. Güneşe, güneşte meydana gelen çekirdek tepkimeleri sırasında gözlemlenir. Atom çekirdeğinin parçalanmasında zayıf nükleer kuvvet etkilidir. Etki alanı güçlü nükleer kuvvete göre daha kısadır. Evet. Şimdi gelelim kütle çekim kuvveti. En çok bildiğin şey. Yer çekimi. Kütle çekim kuvveti bütün maddelerin kütlelerinin nedeniyle birbirlerine uyguladıkları kuvvettir. Etki mesafesi sonsuz olduğu kabul edilir. Evet. Kütle nedeniyle birbirlerine uyguladığı kuvvettir. Bu da etki mesafesinin sonsuz olduğu neymiş? Kabul ediliyormuş. Peki arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki etkinliğimize bir göz atalım o halde. Kuvvetin bir cisim üzerindeki etkileri neler olabilir? Bu etkilerin gözlemlendiği bir örnek yazınız. Az önce söylemiştim. Kuvvetin cisimler üzerinde şekil değişikliği yapabilir. Duran bir cismi hareket ettirebilir. Hareket eden bir cismi ne yapabilir? Durdurabilir. Kırma etkisi yapar, parçalama etkisi yapabilir. Birçok etkisi vardır. Şimdi bu etkilerin gözlemlendiği bir örnek yazarak açıklayın. Mesela duran bir arabayı iterek hızlandırdım. Ya da şöyle diyebiliriz. Ee, arkadaşımdan gelen pası göğsümle duraklattım topu. İki tane sana örnek. Sen bunları ne yapabilirsin? Çoğaltabilirsin. Evet. Şimdi geçiyoruz. Tabii buradaki örnekleri ben buraya yazmıyorum. Sen bunları videoyu durdurup, yazıp, düşünüp, kendi cümlelerini kurup o şekilde yapmalısın. Evet, şimdi burada ne var? Etkinliğimiz var. Doğadaki temel kuvvetlerle ilgili açıklamaları dikkate alarak aşağıdaki verilen görseldeki olayları ve olayların gerçekleşmesinde hangi temel kuvvetin etkili olduğunu görsellerin altındaki alana yazınız. Bakın, çekirdek ne yapıyor? Parçalanıyor değil mi? Evet. O halde çekirdeğin parçalanmasından sorumlu olan şey neydi? Zayıf nükleer kuvvetti. Doğru mu? O halde birincisine ne yazıyorum? Zayıf nükleer kuvvet diyorum.
Zayıf nükleer kuvvet. Peki bak dikkat et, ne olmuş? Elektriklenme var ikincisinde. Tarağı saçımızla taradıktan sonra nötr haldeki kağıt parçalarını çekmiş. O halde burada ne var? Elektromanyetik kuvvet var. Elektromanyetik kuvvet. Şimdi geliyoruz bir sonrakine. Hmm, atom çekirdeği var. Atom çekirdeğinde protonlar ve nötronların bir arada durması. Bu hangisiydi? Güçlü nükleer kuvvetti değil mi? Güçlü nükleer kuvvet diyoruz. Dördüncüsü, bakın aşağı düşen insanlar var. Dünya tarafından aşağı doğru çekiliyor. Yani bir kütle çekim kuvveti var. Kütle çekim kuvveti. Evet. Etkinliğin ikinci ve üçüncü basamağındaki görsellerde gerçekleşen olayları birbirleriyle ilişkilendirerek kuvvetlerin temel özelliklerini yazınız. Etkinliğin ikinci ve üçüncü basamağındaki. Hmm. İkinci basamakta etkinliğimizin ne vardı? Doğadaki temel kuvvetlerle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerin kuvvetin harekete etkileri bakımından inceleyiniz diyordu. Şimdi burada ikinci ve üçüncü basamağındaki görseldeki olayları birbiriyle ilişkilendirerek kuvvetlerin temel özelliklerini yazınız. Güçlü nükleer kuvvet bir arada durmasını sağlıyor değil mi? Evet. Yani durdurma etkisi yaratıyor. Doğru mudur? Evet. Güçlü nükleer kuvvet durdurma etkisi yarattı. E, kütle çekim kuvveti aşağı doğru çekti mi? Evet. Hareket ettirdi mi? Evet. Yani bir çekme kuvveti sağlamış oldu değil mi? Zayıf nükleer kuvvet bozunma sağladı. Yani birbirini itti. Elektromanyetik kuvvet yine çekme etkisi mi yarattı? Evet, kuvvetin çekme etkisini kullanmış olduk burada da. Şimdi belirlediğiniz özelliklerden yararlanarak doğadaki temel kuvvetlerin benzerliklerini ve farklılıklarını aşağıdaki tabloya yazarak karşılaştırınız. Burası da sizin olayınız artık. Şimdi gelelim değerlendirmeye. Aşağıdaki tabloda temel kuvvetlerin bazı özellikleri ve doğadaki temel kuvvetler verilmiştir. Tablodaki temel kuvvetlerin bazı özellikleriyle ilişkili olan e, kuvvetleri X ile işaretleyiniz. Temel kuvvetlerin bazı özellikleri için birden fazla kuvvet işaretlenebilirsiniz. İşaretleyebilirsiniz. Şimdi sadece atom çekirdeği düzeyinde etkilidir. Atom çekirdeği düzeyinde etkili olan hangisiydi? Güçlü nükleer kuvvetti değil mi? Zayıf nükleer kuvvet de yine atom çekirdeği düzeyinde etkili miydi? Evet.
Atom çekirdeğinin dışında da etkilidir. Hangisi? Elektromanyetik kuvvet, kütle çekim kuvveti. Çekirdeğin yapısında bir değişime neden olur. Çekirdeğin yapısında değişime neden olan hangisiydi? Zayıf nükleer kuvvetti, değil mi? Çekirdeğin bozulmasını sağlıyordu. Atom çekirdeğini ve atom çekirdeğini oluşturan parçacıkların yapısını korumakta etkiliydi. Hangisi? Güçlü nükleer kuvvet. Peki bir cismin ağırlığının sebebi aşağı doğru çeken şey, yani kütle çekim kuvveti. Hemen devam edelim. Şimdi buradaki çıktı kartı sizinle ilgili, konuyu anlayıp anlamadığınızla ilgili olan kısımları yazmanız gerekiyor. Şimdi buradaysa konunun tekrardan özetini göstermiş. Özeti tekrardan beraber okuyalım ve daha iyi anlamış olalım. İki cisim ya da sistem arasındaki etkileşime biz ne diyoruz? Kuvvet adını veriyoruz. Kuvvetin birimi nedir? Newton'dur ve F sembolüyle gösterilir. Bir cisme etki eden kuvvet cismin şeklini değiştirebilir. Bunun yanı sıra cismi harekete geçirebilir, hızlandırabilir, yavaşlatabilir ya da hareketinin yönünü değiştirir. Masa üzerinde sürüklenen bir kitabın hareketi temas eden, e, temas ederek gerçekleşirken doğadaki temel kuvvetlerimiz bizim ne oluyordu? Temas gerektirmeden hareket oluyordu. Bunlardan birincisi güçlü nükleer kuvvet. Güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğinde proton ve nötronları bir arada tutarak çekirdeğin yapısını koruyor. Ayrıyetten güneşin merkezine yakın bölgelerde hidrojen çekirdeklerinin birleşerek helyuma dönüşmesinde etkili bir kuvvettir güçlü nükleer kuvvet. İkincisi elektromanyetik kuvvet. Elektrik yüklerinin ve manyetik kutupların etkileşimi sonucunda oluşan kuvvetlerdir. Yün kumaşa ya da saça sürtülen plastik tarağın küçük kağıt parçalarını çekmesi, maglev trenlerinin hareket etmesi yine elektromanyetik kuvvetin etkisi sonucu gerçekleşen bir olay. Zayıf nükleer kuvvet ise neydi? Atom çekirdeğinin kararsız hale gelip parçalanmasını sağlıyordu. Bu kuvvet atom çekirdeğinin kararsız olmasına yol açar. Proton ve nötronların başka parçacıklara dönüşümünü sağlar. Çekirdek parçalanmasında yüksek miktarda enerji açığa çıkar ve bu tür çekirdek olayları nükleer santrallerin temel çalışma prensibini oluşturur. Yani nükleer santrallerde çekirdekleri bu şekilde yok ediyorlar ve enerji elde ediyorlar. Kütle çekim kuvveti ise iki cismin e, ya da iki kütlenin birbirine uyguladığı kuvvettir. Gezegenlerin güneş etrafında dolanması, dalda duran elmanın yere düşmesi hepsi kütle çekim kuvvetinin etkisiyledir. Şimdi aşağıdaki verilen olaylardan hangisi temel kuvvetlerin etkili olduğunu yazınız demiş bize. Birincisi burada e, okyanuslardaki gelgit hareketi kütle çekim kuvveti etkisiyle olan bir olaydır.
Kütle çekim kuvveti. Yolculuk sırasında yön bulmak için pis, e, ne kullanıyoruz? Pusulalar kullanıyoruz. Bu pusulalar manyetik alandan etkilenerek e, sapmalar yaratıyor. Bu da bizim elektromanyetik kuvvet olduğunu gösteriyor. Elektromanyetik kuvvet. Gezegenlerin güneş etrafında dolanması yine kütle çekim kuvvetiydi. Kütle çekim kuvveti diyoruz. Organik madde içeren nesnelerin yaş tayininde kullanılan karbon atomlarının azota dönüşmesi. Bak, atom çekirdeği başka bir şeye dönüşüyor. Yani atom çekirdeği bozunuyor değil mi? O zaman buna ne diyorduk? Zayıf nükleer kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet. Bir futbolcu tarafından havalandırılan topun yükseldikten sonra sahaya geri düşmesi. Bak, aşağı doğru dünya onu ne yapıyor? Çekiyor. Kütle çekim kuvveti değil mi? İğnelerin dağılmaması için mıknatıs tarafından çekiliyor. Demir, nikel ve kobaltı mıknatıslar ne yapıyor? Çekiyordu. İşte bu da bizim yine elektromanyetik kuvvetimiz. Demir atomlarının çekirdeğinin parçalanmadan bir arada durmasını sağlayansa neydi? Güçlü nükleer kuvvetti. Evet. Şimdi geldik alıştırma on beş. Aşağıdaki verilen olaylardan hangi temel kuvvetler etkili olduğunu boş bırakılan alanlara yazınız. Dalından kopan bir yaprağın aşağı düşmesi nedir? Kütle çekim kuvveti değil mi? Kütle çekim kuvveti. Şimşek çakması elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvet. Nükleer santrallerde yakıt olarak kullanılan uranyum çekirdeğinin parçalanması. Bak, çekirdeği parçalamak isteyen hangisiydi? Zayıf nükleer kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet. Atom çekirdeğindeki protonların birbirini itmesi. Hmm, atom çekirdeklerindeki protonların birbirini itmesi. Aslında bunların bir arada durmasını sağlayan güçlü nükleer kuvvetti. Hemen yazıyoruz. Şimdi Muhammed Abdüsselam acaba ne yapmış? Arkadaşlar, Muhammed Abdüsselam ünlü bir fizikçidir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Nobel Fizik Ödülünü aldı ve elektrozayıf teoriyi ortaya atarak bu e, ödülü almıştı. Şimdi hemen bu parçayı e, siz sınıfta okuyorsunuz ya da siz burada okuyabilirsiniz. Bakın bununla ilgili bir kontrol noktamız var.
Doğadaki temel kuvvetler, zayıf nükleer kuvvetler, tekrardan bir hatırlatma olsun diye hemen yapıyoruz. Atom çekirdeğinin kararlı hale geçmesi için gereken çekirdek tepkimelerinin gerçekleşmesini sağlar. Kütle çekim kuvveti, kütleleri nedeniyle maddelerin birbirlerine uyguladıkları kuvvettir. Güçlü nükleer kuvvet, atom çekirdeğini oluşturan parçacıkları bir arada tutar ve zayıf nükleer elektromanyetik kuvvet, elektrik yüklü cisimler, mıknatıslar ile diğer manyetik özelliğe sahip maddeler arasında etkili olan kuvvettir. Manyetik alan bölgelerindeki elektrik yüklü cisimlere etki eden kuvvet de bu kuvvet grubundadır. Evet. Ve bugünkü konumuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda hareket ve hareket türleri olacak. Sen yine derslerine çalışarak derse hazırlıklı gitmek için videolarımızı takip ediyorsun ve iyi günler diliyorum sana.